Arkadaşlar tam sınav ayarı, hatta sınavdan belki bir tık daha zor diyebileceğimiz bir çarpanlara ayırma sorusuyla birlikteyiz. Hemen sorumuzu okuyalım isterseniz. X 3'ten farklı olmak üzere x kare eksi 15 bölü x eşit 4 olduğuna göre x çarpı x artı 1 çarpı x artı 2 çarpı x artı 3'ün değeri nedir deniliyor. Hemen isterseniz şu paydadaki x'ten kurtulmak adına eşit ifadeyi, eşitliği x ile bir genişletelim arkadaşlar. Hemen x küp eksi 15 eşittir 4x oldu. Buradan da 4x'i sol tarafa atarsak arkadaşlar ne olur? Üçüncü dereceden bir denklem elde etmiş oluruz. Üçüncü dereceden denklemleri nasıl çarpanlarına ayıracağız? Arkadaşlar bunu üçüncü dereceden denklemin kökleri en sonda bulunan şu sabit terimin çarpanlarıdır arkadaşlar. Eğer bu köklerden en azından bir tanesi tam sayıysa, böyle tam sayısı arkadaşlar, bu sayı bu eksi 15'in bölenlerinden bir tanesi olmak zorunda. 15'in pozitif bölenleri 1, 3, 5 ve 15. 4 tane de negatif böleni var. Bunları tek tek deneyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat şuradaki x farklı 3 esasında size bir kopya veriyor. X eşit bu 3 için bu denklem sağlanıyor. Fakat sen bunu göz ardı et demek istiyor. Hemen x yerine 3 yazarsak burası 27 eksi 12 eksi 15'ten gördüğünüz gibi denklemi çok güzel bir şekilde sağladı. Öyleyse bu denklemin köklerinden bir tanesi 3'tür. Hocam köklerden bir tanesi 3 ise çarpanlardan bir tanesi x eksi 3 olmak zorunda. Peki diğer çarpanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Polinom bölmesi ilk akla gelen şey olabilir. Fakat gerek yok. Polinom bölmesi yapmadan eğer biz bir üçüncü dereceden bir ifadenin çarpanlarından birisini biliyorsak diğer çarpanı nasıl yazacağız? Hemen gösteriyorum size. Bakın orijinal ifademizde ne var? X küp var. X küp elde etmek için burada ikinci çarpanda x kareli bir terim olması gerekir. Hocam çarptık bunları. X küp geldi. Fakat bir de yanında hediyesi var. Nedir? Bir de eksi 3x kare geldi. Fakat bizim orijinal ifademizde eksi 3x kare diye bir şey yok. O zaman ben buraya artı 3x diye bir terim eklemem lazım ki şunu x ile çarptığım zaman artı 3x kare gelsin ve şuradan gelen eksi 3x kareyi ne yapsın? Sıfırlasın. Tamam hocam, bunu da yaptık. Sonra bir terim daha ekleyeceğim buraya arkadaşlar. Bunun için en güzel yol sabit terimdir. Sabit terim arkadaşlar eksi 15 gördüğünüz gibi. Eksi 15 olması için ben buraya bir tane artı 5 terimi ekliyorum. İşte arkadaşlar bu ifadeyi, bize verilmiş olan ifadeyi, üçüncü ifadeyi çarpanlarına ayırmış olduk böylece. Pekala, şuradan şu kısmı temizleyeyim, öyle devam edelim. Bir çarpımın sonucunun sıfır olması için arkadaşlar çarpanlarından birinin sıfır olması gerekir. Ya bu sıfır olmalı ya da bu sıfır olmalı. Birinci çarpan sıfır olursa buradan x eşit 3 geliyor. Fakat bize ne demişti başta? X 3'ten farklı olsun demişti. O zaman biz bunu göz ardı ediyoruz. Buradan gelen kökü arkadaşlar. Şu ifadeye bakıyoruz. X kare artı 3x artı 5 demek ki 0 olacakmış. Birinci çarpan 0 olmadığına göre bu ikinci çarpan 0 olacak. Burada ne yapabiliriz? İfadeyi çarpanlara falan kalkmayın sakın arkadaşlar. Bunun kökleri nedir? B kare eksi 4 AC'den sanal kompleks köklerdir. Hiç boşuna kök bulmakla uğraşmayın arkadaşlar. Öyleyse ne yapalım? X kare artı 3x eşittir eksi 5 diyelim. 5'i sağ tarafa attık. Bakın bize verilmiş olan istenen ifade daha doğrusu. Artık oraya yoğunlaşıyoruz. Şu birinci ile dördüncüyü, ikinci ile üçüncüyü gruplandırarak bunları çarparsam arkadaşlar, bakın birinci çarpımdan ne geliyor? Şuradan x kare artı 3x geliyor. Gelsin. Şimdi şu iki paranteze yoğunlaşalım. Bunları da bir dağıtırsak arkadaşlar, x kare artı 3x artı 2 gelecektir. Hocam biz x kare artı 3x'i zaten eksi 5 olarak bulduk. Burası eksi 5. Burası eksi 5. Bir de artı 2'miz var burada. Ne olacaktır burası? Eksi 3 olacaktır. Eksi 5 ile eksi 3'ü de çarparsak sonuç 15 olarak gelecektir. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.